Bugün kendi evimizde pilav üstü yaprak döner yapıyoruz. Öncelikle derin bir kapta 500 gram orta yağlı kıyma, 1 dolu yemek kaşığı yoğurt, tuz, karabiber, kimyonu ekleyelim. Dilerseniz sevdiğiniz baharatları ek olarak ekleyebilirsiniz. Kıymamızı yoğurdun beyazlığı gidene kadar iyice yoğuralım. Şimdi hazırladığımız kıymamızı streç yardımıyla şekillendirip dipfrize koyacağız. Olabildiğince sıkı bir şekilde sarmaya çalışalım. Kıymalı harcımızı en az 3-4 saat tamamıyla buz tutana kadar dipfrizden çıkarmamalıyız. Bu sırada biz de pilavımızı hazırlamaya başlayabiliriz. Pilav yaparken eğer tereyağını sonradan koyarsanız tereyağı yanmaz, dolayısıyla pilavınız daha beyaz kalır ve tereyağı lezzetini kaybetmemiş oluruz. Pilavımız da demini aldığına göre artık yaprak dönerlerimizi hazırlamaya başlayabiliriz. Dönerimizin tamamıyla buz tutmuş olması temiz kesikler atabilmemiz açısından çok önemli. Dönerlerimiz pişerken kendini çekeceği için uzunlamasına kesikler atmalıyız. Bu sayede gerçek bir yaprak döner görüntüsü elde etmiş olacağız. Olabildiğince ince dilimler halinde kesmeye çalışalım. Isınan tavamızda dönerlerimizi pişirmeye başlayalım. İşte evimizde yaprak döner yapmak bu kadar kolay. Tat ve görüntü olarak oldukça tatmin edici, gerçeğini aratmayan bir tarif oldu. Siz de bu tarz pratik tariflerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın.